Zeki Yurtbay Tasarım Ödülleri'nin bu sene yedincisi veriliyor. Seramik karo tasarım yarışması anlamında Türkiye'de güzel bir gelenek oturmuş durumda. Bu sene de doksan farklı üniversiteden tasarımcı katılmış durumda. Bu çok ciddi bir rakam. Seramik tasarımı ilk düşünüldüğü zaman sanki kolay bir şeymiş gibi algılanıyor. Fakat teknik anlamda, tasarım derinliği anlamında çok sonsuz bir derya. Jüri üyelerinin de Yurtbay Seramik'in farklı disiplinlerden seçmiş olması sebebiyle birbirleriyle alışverişi, multidisipliner bir ortam yaratması çok değerli bir şey yarışma ortamı için. Bu sebeple sonuçların tüm katılımcılara ve sonraki senelere ilham verici olacağını düşünüyorum.
yedi senedir kurumsallaşan harikulade bir yarışma sistemi olarak Türkiye'nin önünü açan bir proje olarak bakıyorum ben buna. E, yapılan işler tabii ki habitatla ilgili konsept dahilindeydi. Çok güzel öneriler, işler ortaya çıkmış. Türkiye geneline baktığınız zaman bir eğitimci olarak konuşmam gerekirse Zeki Yurtbay'ın yaptığı gibi öğrenciler için e, tasarlanan uzun soluklu yarışmalar daha da artmalı ve giderek öğrencilerin önünü açan başka projelerle desteklenmelidir. Habitatla ilgili kavram üstüne öğrencilerin çoğunun epey düşünmüş olduklarını gördüm. Yaşam dokularından yola çıkarak envai çeşit yaratıcı araştırmalar sonucu tasarımlar çıkmış ortaya. Risk almadığınız zaman diğerlerine benzer işler çıkıyor ortaya. Fikriniz ne kadar güzel olursa olsun yan yana getirdiğinizde onun nasıl göründüğüne de dikkat etmeniz gerekiyor.
Bu senenin konusu olan kendi habitatın gerçekten heyecanlı bir konuydu bizim için ve birçok projede de bunun karşılığını gördük açıkçası. Bizi oldukça heyecanlandırdı birçok proje. Yani habitat, kendi gerçekten kendi habitatını kuran, bunu seramikle özdeşleştirebilen ve seramik endüstrisinde gerçekten ilerleyebileceğini düşündüğümüz altı gruba ödüllerini verdik. Umarım seramik endüstrisi için gerçekten de gelecek vaat eden bir ödül grubu olacaktır diye düşünüyorum.
Bugün burada doksan üniversiteden totalde dört yüz elli başvurunun katılımıyla e, jüriliğimizi gerçekleştirmekteyiz. E, sevindirici olan şey, e, seçimi oldukça zor, bizi zorlayan ve e, özgün işlerin yarıştığı bir e, yarışma oldu. Son elemelere, son elemelere geldiğimizde e, birbirinden fonksiyon ve e, estetik bazında ayrışan işler seçmeye gayret ettik ki böylece daha adaletli bir e, seçim olsun diye.
Birbirinden farklı yerlere dokunmuş birçok projeyi seçtik ve günün sonunda da ödüllerini dağıttık. Hakkaniyetli ve güzel bir yarışma oldu. Ödül alanları şimdiden kutluyorum. Tasarım hayatlarında kendilerine başarılar diliyorum.
Bu yılın yarışmasına katılan doksan üniversiteden öğrenciler var ve dört yüz elli civarında bir projeyi bir ön değerlendirme yaptık. Şöyle ben sektöre de değinmek istiyorum. Yurtbay sürekli olarak yarışma düzenleyen tek kurum diyebilirim. Önemli bir misyonu üstlenmiş durumda. Çünkü öğrencilere yönelik yapıyor bunu. Onlara, onları yüreklendirmek üzere yapılan bir yarışma bu. Ve yıl yıl katılımın giderek arttığını ve genel olarak da projelerin düzeylerinin de son derece yükseldiğini izliyoruz. Diliyoruz bu tempo ve bu ivme sürsün ileriki yıllarda da.